Güneşle kararmış yüz, küçük ellere yaslı, oturmuş yağlı önlük, yorgun yüzü telaşlı. Kartona oturmuş dert, bu hayat ona namert. Elinde bir süpürge, sallıyor kara kaşlı. Kimsesizlik fırlatmış, onu itmiş gerçeğe, yaşıtları uyurken o girişmiş sefere. Hayat kavgası kalleş, evde üç yetim kardeş, bir virgül kadar olmaz, dönmüş koca bir deve. Gülücükler dağıtır, anahtarlar elinde, hem dinler hem süpürür, yağlı bezi cebinde. Oturdum ibret aldım. Bir sıcak ki bayıldım, o güneşin altında, su şişesi cebinde. Bir bardak çay getirdi. Yemek yer misin dedi. Ne kadar da büyükmüş, hemen yemek söyledi. Usta bağırdı, aslan! Cevap verdi, he ustam. Aküsünü ben taktım. Usta tamamdır dedi. Büyü güzel yavrucak. Seni sen kurtaracak. Düştüğün bu yokluktan bu azmin çıkaracak. Sen benden çok büyüksün. Sanma ki çok küçüksün. Levye anahtar sende, hayat senin olacak. Levye anahtar sende, hayat senin olacak. Hayat senin olacak.